Tribün TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün derbi ile Trabzonspor Galatasaray derbisiyle sizlerle birlikteyiz. İstanbul'da kar yağışı altında oynanacak derbi mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Trabzonspor çok önemli bir deplasmana, Galatasaray deplasmanına çıkıyor. Yaklaşık 20.000 seyirci var. Evet baba, senle başlayalım. Nasıl bir maç olur? Bugün beyaz tesbih ile sahalardasın. Yeni bir totem mi?
Bu sefer şans ve talihle bir anlaşma yaptık. Dedi ki böyle olmuyor. Ben de dedim yeni bir sayfa açalım. Beyaz sayfa. Şanstan aramıza koyduk bu sayfayı. Bakalım.
Beyaz sayfa açılması adına yani.
Beyaz sayfa adına beyaz tespihle çıktık bu sefer.
Skor tahmini?
Zor. Çok zor maç olur. Kar var, soğuk var, eksiklerimiz var. Biraz moralsizliğimiz var. Tahminimce 1-1 biter bu maç.
1-1.
1-1 biter. Kazanamayacağız.
Evet dayı, sence nasıl bir maç olur?
Bence de Galatasaray'ı biz bu maçta galip alırız maçı. Ben Galatasaray'a bir gol veriyorum ama Trabzon'umuza 3 gol veriyorum.
3-1 Trabzon diyorsun. İnşallah öyle olur.
İnşallah benim içinden
3-1.
Çok zor.
geçen o.
Zor bir skor. Evet, sen ne diyorsun?
Yenilmeyiz ama.
Yenilir. Ben bu maçta 2-1 kazanacağımızı düşünüyorum. Yani şu Galatasaray'ı yenemiyorsak ben daha hiçbir şey söylemem yani. Öyle böyle artık yani şunu yenmemiz lazım. 2-1 alırız bu maçı.
Ben de 4-1 diyorum. Trabzonspor 4-1 kazanır. Zayıf rakibine acımaz. Galatasaray zaten küme düşme hattına çok yakın bir takım. 4-1 diyorum. Bu arada Pendik TS Club sahibi Atilla Ağaoğlu'na ve ülkemizdeki iş adamlarından İhsan Akçay'a buradan selamlar olsun. Kendisiyle sabah bir canlı yayında beraber görüştük. Sana da selamları var.
Öyle mi?
Evet. Onlar da kazanacağımızı düşünüyor bugün.
Aleyküm. İhsan ne diyor?
O da kazanacağımızı düşünüyor.
Öyle mi?
Evet.
İkisine de selamlar. Aleyküm selam diyorum onların selamına. İhsan diyorsa doğrudur. İnşallah ben yanılırım.
İnşallah.
Ben de İhsan abiye selam söylüyorum buradan.
Selamlarımızı iletelim kendisine. Maça da yavaştan geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalımızın abone sayısının yükselmesi için sizlerden destek bekliyoruz. Videolarımızın da hepsini beğenip yorum yapmayı ve kendi düşüncelerinizi bize yazmayı unutmayın. Lütfen videolarımızı da arkadaşlarınızla paylaşırsanız bizim için çok çok iyi olur. Hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar lütfen abone olalım. Bu sene o sene topyekün bir camia olarak her platformda güçlü olmamız lazım. Twitter'da, Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da herkes elinden geleni yapsın. Sizlerin paylaşımlarını da biz beğenelim. Bizimkileri de siz beğenin. Bu olaya biraz eğilelim arkadaşlar. Ya sen ne yapıyorsun oğlum?
Ne oluyor?
Lan lan dik. Offside yok, offside yok. Ay senin.
Vur! Vur!
Ah!
Dokunsana ya!
Aman be.
Dokunsana ya!
Tövbe estağfurullah.
Vallahi geçseydi var ya.
Ya oğlum çalım yapma lan! Rezil ya bu. Böyle rezillik olmaz.
Az önce yaşananlar.
Alıp topu çalım yapayım ya. Oraya baksana ya.
Kerem ortaya dönüyor. Emre Kılınç ceza alanında karambol anı.
Hay ananı avradını ya.
İkili mücadele Nwakaeme.
Lan eskaza penaltı olacak şimdi ha.
Ben ne diyorum hala çalım yapıyorlar. Bak görüyor musun? Hala çalım yapıyorlar ya. Harbi penaltı olacak ya.
Galatasaraylı oyuncu ayağa kalkabilmiş değil. Ceza alanı içinde bir sakatlık var. Atilla kazandıramadı Nwakaeme.
Abi adamın içinden mi geçeceksin ya?
Yuh.
Geriye döndü Halil. Emre soldan destek var. Ömer Bayram hücuma çıktı. Orta hazırlığı yerden. Emre'ye döndü. Emre'nin aradan pası Kerem'e. Ceza alanı Halil dengesini kaybetti.
Ananı ya bu sefer
İkinci hamle gol pozisyonu Uğurcan. Uğurcan ve hakem köşe noktasını gösterdi.
Bu sefer penaltı.
Galatasaraylı oyuncuların itirazı.
Bu sefer penaltı.
Nasıl itiraz ediyorlar görüyor musun? Trabzonspor ya sezon başından beri yapmadığı şeyler ya.
Kerem yerde kaldı. Atilla Karaoğlan'ın yanında Galatasaraylı futbolcular.
Oo.
basmış mı?
Az önce yaşananlar.
Denswil ne yaptın Denswil?
Heh, net penaltı.
Ne yaptın Denswil?
Net penaltı. Ananı senin ben.
Ne yaptın?
Heh.
Bir şey var mı ya? Bu amatörlük ya.
İkidir aynı poklu.
Pozisyon VAR'da kontrol ediliyor.
%100 penaltı.
Penaltı zaten da.
Ya yok böyle bir şey ya.
Orospu çocukları ya. Birinde hakem atladı sizi, ne bok yemeye aynısını yaparsınız ya. Sokmayın topu da oraya.
Kenara geliyor Atilla Karaoğlan.
Şöyle amatörce bir faul olur mu ya?
Penaltı.
Senin Allah.
Penaltı kararı veriyor. Atilla Karaoğlan Galatasaray penaltı.
Kartını göster.
Çıkıldı. Çıkıldı. Vurdu, gol attı. Galatasaray 1-0
Kapattı gözden gol yedi ya.
Böyle bir salak bir futbol, böyle kalitesiz bir futboldan bu kadar ya. Bu kadar ya. 30 dakikada yediğiniz, yani ne diyeyim ben ya. Kalk şimdi çık, çık.
Cicaldau'nun golüyle, penaltı golüyle.
İkinci golünü bulmuştu.
Bu penaltının olacağı, bu golün olacağı çok belliydi. Topu ceza sahasının içinde dolandırıyoruz, çalım yapıyoruz, kısa oynuyoruz. Lan ceza sahasına yaklaşan her topu şişir gitsin ya.
Bruno Peres ortaya döndü. Şut pozisyonu Nwakaeme.
Vur lan!
Üstten dışarı attı.
Ne yapıyorsun ya?
O nasıl bir vuruş ya?
Anthony Nwakaeme.
Ha, el.
Emre tekrar. Ceza alanı dışı şut pozisyonu. Berkan savunmadan sekti Berkan.
Of! İnanılmaz kurtarış.
Galatasaray uzandı. İnanılmaz bir kurtarış.
Böyle bir kurtarış yok ya.
Olağanüstü.
Ters ayakta yakalandı.
Berat sen var ya, git oğlum git ya, git bu takımdan ya.
Görüntüde Uğurcan.
Alacak o alacak onu şimdi.
Berkan'ın şutu ikinci gole yaklaştı Galatasaray.
Mecbur şeyi alacak herhalde. Al işte.
Ne ya?
Kerem'e döndü, sol ayak.
Yürüyorlar ya.
Kerem vurdu Uğurcan.
Bu ne arkada, biz ne izliyoruz ya?
Kerem'in şutu Uğurcan'ın üzerine doğru. İlk yarı bitti sevgili seyirciler. Nef Stadyumunda ilk yarı skoru Galatasaray 1, Trabzonspor 0. 31. dakikada Cicaldau'nun penaltı golü. Devreyi önde tamamlıyor Cicaldau görüntüde.
İstanbul'da ilk yarı sona erdi. Son yılların en kötü Trabzonspor'u vardı sahada.
Kendi sahasında, iç sahada ilk kez gol sevinci yaşadı Galatasaray kariyerinde.
Hem defansta hem hücumda inanılmaz kötüydük. Saçma sapan hatalar yaptık. Tamamen bireysel hatadan penaltı yaptık.
Bu sezon 4. golüydü Cicaldau'nun.
7-8 tane kalemize şut geldi. Ve hiçbir hücum aksiyonumuz olmadı.
Takımlar soyunma odasının yolunu tutuyor.
Evet, ikinci yarı için görüşlerimiz.
Hakemler de öyle.
Galatasaray bizi sağdan sildi. Ben yenileceğiz diyorum yani. Dönmez mi?
Vallahi bu
Böyle gitmez.
Önce penaltının oluşumuna gidiyoruz sevgili seyirciler.
Berat var ya Berat. Berat ayağına gelen kısmeti resmen tepti.
VAR kontrolünün ardından bu pozisyon tavsiye edildi izlemesi yönünde Atilla Karaoğlan'a.
Benim gözümde bitmiştir. Berat diye bir şey yok. Artık yollayın gitsin.
Kerem Denswil mücadelesi.
Hamsik girerse maçı çeviririz.
Hakem Atilla Karaoğlan izledi
2-1 kazanır maçı. Ya bu Galatasaray
Hamsik de
pozisyonu VAR
balon ya.
onun için kimi
monitöründe ve penaltı
Yani.
çıkaracak? Bakasetas
noktasına gitti.
Ya kimse
çıkaracak dayı.
Penaltı noktasını gösterdi.
kim yani, sen oraya bir çözüm bulacaksın oğlum.
31. dakikaydı.
Teknik direktörsün yani. Mühürü eline almışsın. Oraya bir çözüm bulacaksın.
Pozisyonun ardından Denswil kart gördü.
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Cicaldau ligin ilk haftasında penaltı golü sevinci yaşamıştı ve Galatasaray'ın
Ulan beni de ilgilendirmiyor. Bulması lazım.
Evet, ikinci yarıda görüşmek üzere.
bu sezon orta geldi.
Vur.
Kafayla müdahale korner.
Lan.
Son anda Nelson.
La vur at içeri de.
Sola açıldı.
Vur.
Ahmetcan vurdu.
Ah!
Müthiş bir fırsatta harcadı Trabzonspor.
Nasıl bir vuruş ya?
Genç Ahmetcan gole çok yaklaşıyor. Cornelius içeride.
Vur.
Gol. O şimdi orta. Kafayla müdahale savunmada.
Vur da bari şut at da ya.
Fatih tek aldı topu.
Bari şut at da ya. Ya bari şut at ya.
Yaptı ortayı Marcao. Yetmedi. Berkan.
Gol! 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 Gol!
115 gün sonra.
Ha.
Dur lan!
Şimdi oynamayın bakayım hadi.
1-1. 84. dakika.
Şerefsiz.
Her ya!
Ha.
Köpekler sizi.
Maça eşitlik geliyor Bakasetas.
Yatın lan şimdi de. Yatsanıza.
Çok sert vurdu. Mükemmel bir gol.
Şerefsizler sizi.
Bir yerden bitme ipneler.
Uzun bir aranın ardından gol sevinci yaşıyor. 17 Ekim'deki Fenerbahçe maçında 2 gol atmıştı. Ve Süper Lig'de uzun bir aranın ardından Bakasetas
Şunu 3 kere yapsak 3 tane gol atardık ya.
İlk şut ya.
Galatasaray deplasmanında.
Şunu 3 kere yapsak gol ya.
Doğru düzgün ilk şut ya.
Şimdi Emre. Emre'den orta. Babel'in olduğu yere. Babel ceza alanında. Sağına çekti, vurdu. İnanılmaz bir kurtarış Uğurcan'dan.
Uğurcan.
Sizin ya Allah'ım yarabbim değişen hiç mi?
Uğurcan'dan mükemmel, köşeyi çok iyi gördü ama Uğurcan'dan inanılmaz bir refleks daha. 31. dakika Cicaldau'nun penaltı golü.
Lan!
Az önce bu arada
Gol! Gol! Gol!
Yeter.
sevinç yaşıyor Bordo Mavililer.
Gol!
90. dakika.
Gol!
6 dakika içinde
Dur 3-1 olacak daha.
Visca!
golü Bordo Mavililer skoru 2-1 yaptı. Galatasaray'da büyük üzüntü.
Yatarsanız yatarlar. Durun daha maç bitmedi.
İnanılmaz bir mücadele, inanılmaz bir maç gerçekten. Galatasaray yıkılıyor. Uzun sürenin götürdüğü mücadelede spor kariyerinde golle tanışıyor Edin Visca.
Haftaya bir dakika olur canım o kadar ya. Bir kaleci her şeyi içeri alabilir yani.
Müthiş bir gol. Feghouli. O kaldı topun gerisinde.
Lan hayır hayır.
Atilla Karaoğlan işaretini verdi.
Sakın ha.
İkili baraj. Altı Galatasaraylı cezalarında. Feghouli orta ceza alanı, bir kafa dışarıya. Önde girdik. Sağa döndü.
Ya abi
Lan.
Galatasaray için bir beraberlik şansı.
yapma ya, Allah rızası için yapma.
Ceza alanı içi. DeAndre Yedlin çizgiye indi. Ortaladı. Babel yükseldi, dokundu. Top köşede Uğurcan.
Of.
İnanılmaz bir kurtarış daha. Uğurcan sakatlandı.
Ne oldu?
Oyuncu yoruldu.
Bir şey yok ya, bir şey yok.
Son dakikalarda ortası.
Oynar.
Nelson
Sen de bırak atsın out işte.
Out.
çeviremedi ceza alanına.
Bu toplar şimdi yağıyor şimdi.
Ve maç bitti.
Oh Allah'ıma şükürler olsun.
Trabzonspor kazandı. Büyük mücadelede dev maçta 3 puan Trabzonspor'un.
Evet.
Allah.
84. dakikaya kadar 1-0 önde oynayan Galatasaray skor üstünlüğünü koruyamıyor.
Kader maçıydı ya.
Ve Trabzonspor
Böyle bir şey var mı ya?
Tam burada maç sona erdi.
rakibin Taylan'ın büyük hatası sonrasında ceza alanı dışından topu filelere gönderdi.
Trabzonspor 83. Dakikaya kadar 1-0 geride oynadığı maçı 2-1 kazanmasını bildi.
Marek Hamšík Nwakaeme'nin yanında.
Önce Bakasetas geçen haftanın özünü diledi. Sonrasında da yeni transfer Visca noktayı koydu. Gerçekten de çok ama çok kritik bir galibiyet.
İki maç sonra galibiyet özlemini dindiriyor lider
Evet baba, ne diyorsun galibiyetle alakalı?
İliklerim boşaldı.
Trabzonspor.
Dizlerimin dermanı
Son dakikalar
Son 6 dakikada bulduğu
gitti.
inanılmazdı.
gollerle ligde sıkıntılı bir Bir süreci yaşayan Galatasaray'ı 2-1 mağlup ediyor Bakasetas.
İnanamadık yani. Ben şu kadarını söyleyeyim. Kazanırken de eleştiririm ben.
115 gün sonra Süper Lig'de gol sevinci yaşadı.
Futbol diye hiçbir şey yoktu. İki tane kaliteli ayağın tek vuruş golü.
Ve Edin Visca için
Abdullah Avcı şöyle ellerini bir alsın. Tamam mı?
özel bir futbol akşamı oldu.
Alsın şöyle. Şöyle bir düşünsün.
Trabzonspor puanını 54'e yükseltiyor.
2-3 saat o odaya da kimseyi sokmasın.
Galatasaray 27 puanda kaldı.
Anladın mı? Böyle bir düşünsün. Tabii o sırada bunu da böyle alsın. Böyle bir yere koysun. Bundan sonra bir iki saat düşünsün. Bir yorumları falan da bir okusun. Bir Tribün TV'nin Twitter sayfalarını takip etsin.
Özellikle ikinci yarıda son bölümleri iki takım içinde maçın gidişatını değiştirebilecek anların yaşanmasına neden oldu.
Yaptığı hataları bir öğrensin. Daha da kötü rüya görmeyelim.
Kırılma anları yaşandı.
Lütfen yani, lütfen. Lütfen.
Özellikle ilk yarı kötüydük ama ikinci yarı için hakkını yemeyelim
Takımı da tebrik ediyorum. Çok kötüydü.
Ve Trabzonspor
takımın, iyiydik.
Ya
Çok pozisyona girdik.
2-1'le güldü.
Siopis girince ikinci yarıları her zaman toparlıyor takımı.
İkinci yarı iyiydi.
Ve şu Berat'ın yerine mesela nedir o Ahmetcan?
Berat çok kötüydü ya.
Hiç sırıtmadı takımda.
Galatasaray'da kötü gidiş devam ediyor.
Ahmetcan inanılmaz oynadı.
Hiç sırıtmadı
Sarı
Helal olsun.
takımda. Helal olsun.
Stoper'de çok iyiydi.
Kırmızılar büyük motivasyonla çıktığı mücadelede
Evet dayı, sen ne diyorsun?
Ben de Yaşar'ın dediklerine katılıyorum.
uzun süre maçı 1-0 önde götürdü işte.
Bu maçta 3 puanı almasını bildik.
Golleri hatırlatıyoruz sizlere.
Önemli olan 3 puan.
37.
Lehimize çevirdik.
dakika.
Evet.
Ve ileriki maçlara bakacağız artık.
Ceza alanında Kerem Denswil mücadelesi.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Atilla Karaoğlan gol monitörüne gitti.
Bu video özelinde de rekor beğeni bekliyoruz.
İzledi ve penaltı kararı verdi.
Rekor beğeni yayalım arkadaşlar.
Bu kadar kritik bir maçta.
Artık büyüyelim, biraz daha büyüyelim. Ses getirelim. Bizim getireceğimiz ve hep beraber bütün sayfaların getireceği ses federasyona da gidiyor, hakemlere de gidiyor, spor yazarlarına da gidiyor.
Ciro 31. dakika Galatasaray'ın golü. Sarı Kırmızılar bu golle öne geçti.
Bazı spor yazarları var.
Bu sezon Beşiktaş, Fenerbahçe, Hatayspor ve Kasımpaşa maçlarında öne geçmenin sevincini yaşayan ama
Bazı ismini de vereyim, bir tane Aybaba var. Ne Aybaba'ydı o?
Adnan mı?
Adnan diye bir Aybaba var.
skor üstünlüğünü koruyamayan Galatasaray sezon başından bu yana bu tabloyu 5.
Ben ona bu videonun sonunda şeyleri söyleyeceğim size nasıl bir adam olduğunu.
kez yaşıyor. İşte dakika 84.
Şampiyonluk adayı Fenerbahçe ile Beşiktaş'mış.
Bakasetas.
3 hafta önce söylüyor bunları. 3 hafta önce söylüyor bunları.
Marcao istediği gibi uzaklaştıramıyor.
Hadi bunlara tam
Fatih böyle faulü veriyor.
arkadaşlar. Topun.
Bu arada Twitter'da da Tek Aşk Trabzonspor adlı arkadaşımız senden bir selam istemiş.
Toplam 5 haftalık maç tablosu da bu sevgili seyirciler.
Benden mi?
Evet. Özellikle senden istemiş maçı kazanırsak diye.
Ne? Kim?
Tek Aşk Trabzonspor.
Tek Aşk Trabzonspor arkadaşımıza benden çok büyük selamlar olsun.
İkinci golün şimdi Piero'su ekrana gelecek.
Yakaladığı isim çok güzel bir isim.
Fatih
Bu Rumuzum onun.
Evet.
Taylan'a göndermişti.
Onun patentini al arkadaşım var ya, 10 numara bir şey yakalamışsın.
Taylan tek topla arkadaşına kazandırmak istedi Ömer Bayram'a
Selamlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
ama Edin Visca bu hatayı affetmedi.
Lütfen rekor beğeniyle bu videoyu taçlandıralım.
Veda ediyoruz. Ben Yalçın Çetin.
Hepinize iyi seyirler dileriz.
Yayında görevli tüm arkadaşlarımla birlikte.
İyi akşamlar.